Bu videoda sizlerle birlikte dativ nedir? Dativde belirli ve belirsiz artikeller, kişi zamirleri nasıl değişiklik gösterir bunları öğreneceğiz ve aynı zamanda dativ fiiller ile birlikte örnek cümleler kuracağız. Siz de Almanca'da dativ nedir ve artikeller nasıl değişiklik gösterir merak ediyorsanız haydi başlayalım. Almanca'da Türkçe'de olduğu gibi ismin halleri bulunuyor. Bunlar ismin yalın hali, belirtme hali, bulunma hali, yönelme hali ve ayrılma hali. Nominatif Türkçedeki yalın haline denk geliyor. Akuzatif ise cümle içerisinde belirtme hali yani i hali iken bir edatla kullanıldığında yönelme haline dönüşebiliyor. Dativ ise cümle içerisinde ismin e hali iken bir edatla kullanıldığında kullanılan edata göre bulunma hali ya da ismin ayrılma hali olarak kullanılabiliyor. Bu video dativ başlangıç videosu olduğu için biz sadece dativin e haline yani yönelme haline odaklanacağız. Örneklerimize geçmeden önce artikeller, kişi zamirleri nasıl değişiklik gösteriyor bunları bir inceleyelim. Akuzatifde tek değişiklik gösteren artikel der artikeliydi. Fakat dativde bütün artikeller değişiklik gösteriyor. Der ve das artikeli dativde dem olurken die artikeli der olarak değişiklik gösteriyor. Çoğul olan die ise böyle bir durumda den olarak kullanılıyor. Türkçe sondan eklemeli bir dil olduğu için ilgili ek kelimenin sonuna geliyor. Fakat Almanca'da bu değişiklik artikel aracılığıyla sağlanıyor. Yani artikeldeki değişiklik aslında ismin sonuna gelecek o eki belirliyor. Der Mann, adam, dem Mann, adama. Die Frau, kadın, der Frau, kadına. Das Kind, çocuk, dem Kind, çocuğa. Die Kinder, çocuklar, den Kindern, çocuklara anlamına geliyor. Burada kelimenin sonuna ea ekini artikeldeki değişiklik sağlıyor. Bir de belirsiz artikellerin dativde nasıl değişiklik gösterdiğine göz atalım. Belirsiz artikeller ein, eine ve ein olarak geçiyordu. Bu tabii ki nominatif halindeydi. Bunlar dativ olduğunda sonlarına artikelin gösterdiği değişiklik ekini alıyorlar. Yani der artikeli dativde dem olduğu için ein, dativde einem olarak kullanılıyor. Die nominativde eine olarak temsil edilirken dativde einer olarak temsil ediliyor. Die der'e dönüştüğü için sondaki er eki dativde ekleniyor.
Das için de der'de olan durum geçerli. Bu da yine einem şeklinde ifade ediliyor. Çoğulda belirsiz artikel kullanılmıyor. Yine bir örnek yapalım. Ein Mann, bir adam. Einem Mann, bir adama. Eine Frau, bir kadın. Einer Frau, bir kadına. Ein Kind, bir çocuk. Einem Kind, bir çocuğa. Yine buradaki kelime sonundaki ea eki belirsiz artikelin sonuna gelen ekler aracılığıyla sağlandı. Belirli ve belirsiz artikellerin yanı sıra sahiplik bildiren kişi zamirleri de yine dativde sonlarına bazı ekler alıyorlar. Bu ekler artikellerin gösterdiği değişiklikten kaynaklı eklerden bir başkası değil. Nasıl belirsiz artikelin sonuna der ve das olduğunda em, die olduğunda er eki geliyorsa yine bu durumda da aynı şeyler geçerli. Burada dikkat etmeniz gereken şey çoğul olduğunda sonuna en eki gelecek olması. Buraları dilerseniz durdurup tekrar edebilirsiniz. Şimdi birkaç örnek yapalım. Dativ e hali olduğu için Almanca'da kime sorusuna cevap verir. Kime demek için wem soru zamirini kullanmanız gerekir. Örnek yapacağımız cümlelerde de wem sorusuna cevap arayacağız. Aynı zamanda da dativ ile kullanılan fiilleri öğreneceğiz. Antworten. Antworten. Cevap vermek anlamına gelir. Türkçe düşünüldüğünde birçok fiilin dativle kullanılıp kullanılmayacağını anlayabilirsiniz. Birine cevap vermek olarak Türkçe düşündüğümüzde bu fiilin dativ ile kullanılacağını düşünebiliriz. Kime? Birine. Haydi gelin bir örnek yapalım. Niemand hat dem Mann geantwortet. Niemand hat dem Mann geantwortet. Kimse adama cevap vermedi. Kime cevap vermedi? Adama. Burada kime sorusuna bir cevap alıyoruz. Yani dativ kullanmamız gerekiyor. Normalde yalın halindeyken isim der Mann, der artikeli dativde dem oluyordu. Bu nedenle cümle içerisinde de dem Mann olarak kullanılıyor. Helfen, helfen, yardım etmek. Yine Türkçe düşünelim. Birine yardım etmek. Yine burada ismin e halinin kullanılacağını görüyoruz. Bir örnek yapalım. Ich habe meiner Schwester geholfen.
Ich habe meiner Schwester geholfen. Kız kardeşime yardım ettim. Kime yardım ettim? Kız kardeşime. Bu nedenle burada kız kardeşim kelimesini dativ olarak kullanmamız gerekiyor. Die Schwester kız kardeş anlamına geliyor. Die artikeli dativde der oluyor. Bu nedenle meine Schwester olarak kullanılıyor. Glauben, glauben, inanmak, birine inanmak olarak düşündüğümüzde yine bunun dativ ile kullanılacağını bulabiliriz. Örnek: Ich glaube meinem Bruder. Ich glaube meinem Bruder. Erkek kardeşime inanıyorum. Kime inanıyorum? Erkek kardeşime. Burada erkek kardeşim kelimesinin sonuna e'yi getirebilmek için dativ kullanmamız gerekiyor. Der Bruder erkek kardeş anlamına geliyor. Der artikeli dativde dem olarak kullanılıyor. Bu nedenle meinem Bruder olarak kullanıyoruz. Vertrauen, vertrauen, güvenmek anlamına geliyor. Yine Türkçe düşünelim. Birine güvenmek. Burada yine ismin e haliyle kullanılan bir fiil olduğunu görebiliriz. Hemen bir örnek yapalım. Ich vertraue meinem Mann. Ich vertraue meinem Mann. Eşime ya da kocama güveniyorum. Kime güveniyorum? Eşime, kocama. Yine burada ismin e hali var. Kullanılan kelime der Mann, fakat bunu bizim ismin e haline dönüştürmemiz gerekiyor. Der artikeli dativde dem oluyordu. Bu nedenle mein Mann değil, meinem Mann olarak kullanıyoruz. Gratulieren, gratulieren, kutlamak anlamına geliyor. Yine Türkçe düşünelim. Birini ya da bir şeyi kutlamak. Türkçe düşündüğümüzde ismin i haliyle kullanıldığı için bu fiilin akuzatif ile kullanılması gerektiğini düşünebiliriz. Ancak birçok istisna olduğunu unutmamak lazım. Bu fiil Almanca'da akuzatif ile değil dativ ile kullanılır. Örnek: Ich gratuliere deinem Sohn. Ich gratuliere deinem Sohn. Bu cümle Türkçe'de oğlunu kutlarım anlamına geliyor. Kime değil, kimi sorusuna cevap verse de bu fiil Almanca'da dativ ile kullanılıyor. Der Sohn, erkek çocuk ya da oğul anlamına gelen bir kelime. Der artikeli dativde dem olduğu için dein Sohn değil, deinem Sohn şeklinde kullanıyoruz.
Gehören, gehören, ait olmak anlamına gelir. Birine ait olmak şeklinde düşünebiliriz. Böyle bir durumda bu fiilin dativ ile kullanılacağını anlayabiliriz. Örnek: Wem gehört das Handy? Wem gehört das Handy? Cep telefonu kime ait? Burada kime şeklinde sorabilmek için wem soru zamirini kullandık. Hemen buna bir cevap verelim. Böylece öğrendiklerimiz pekişsin. Das Handy gehört meiner Tochter. Das Handy gehört meiner Tochter. Cep telefonu kızıma ait. Kime ait? Kızıma. Burada kime sorusuna cevap alıyoruz. Bu nedenle dativ kullanıyoruz. Die Tochter kız evlat anlamına geliyor ve die artikeli dativde der olarak kullanılıyor. Bu nedenle meiner Tochter diyoruz. Gefallen, beğenmek, hoşuna gitmek anlamına gelen bir fiil. Dieses Buch hat meiner Schwester gefallen. Dieses Buch hat meiner Schwester gefallen. Kız kardeşim bu kitabı beğendi ya da bu kitap kız kardeşimin hoşuna gitti anlamına geliyor. Türkçe düşündüğünüzde bu fiilin neden dativ ile kullanıldığını anlayamayabilirsiniz. Bahsettiğim gibi istisnalar tabii ki de var ve Almanca'da bunlar oldukça fazla. Gefallen fiilinin dativ ile kullanıldığını bilmeniz önemli. Zuhören, zuhören, dinlemek anlamına gelen ayrılabilen bir fiildir. Türkçe düşündüğümüzde birini dinlemek olarak düşünüyoruz ve bu nedenle akuzatif ile kullanılması gerektiği kanısına varabiliriz. Ancak bu da istisnalardan biri ve Almanca'da bu fiil dativ ile kullanılıyor. Hemen bir örnek yapalım. Hörst du der Lehrerin zu? Hörst du der Lehrerin zu? Öğretmeni dinliyor musun? Burada bahsettiğimiz öğretmen kadın bir öğretmen. Die Lehrerin Almanca'da dativ olarak kullanıldığında der Lehrerin olarak kullanılıyor. Zustimmen, zustimmen, katılmak anlamına gelen ayrılabilen bir fiildir. Türkçe düşünelim yine, birine katılmak. Böyle bir durumda bunun dativ ile kullanılacağını anlayabiliriz. Hemen bir örnek yapalım. Ich stimme meiner Mutter zu. Ich stimme meiner Mutter zu. Anneme katılıyorum. Kime katılıyorum? Anneme. Bu arada bu katılmak fiili birinin düşüncesine, fikrine katılmak anlamında kullanılıyor. Die Mutter dativ olduğunda der Mutter olacak. Bu nedenle meiner Mutter olarak kullanıyoruz. Belirli, belirsiz ve sahiplik bildiren kişi zamirlerinin dativde nasıl değişiklik gösterdiğini öğrendik. Şimdi bir de kişi zamirlerinin dativde nasıl değişiklik gösterdiğini öğrenelim.
Bana, sana, ona diyebilmek için dativ kişi zamirlerini kullanabiliriz. Ich, ben anlamına geliyor. Mir ise bana. Du, sen, dir, sana. Er, o, ihm, ona. Bu der artikeline sahip olan ya da erkek kişiler için. Sie, o, ihr, ona. Bu die artikeline sahip olan ya da kadınlar için. Es, o, ihm, ona. Bu da das artikeline sahip olan ya da nesneler için. Wir, biz, uns, bize. Ihr, çoğul olan siz, euch, size. Sie, onlar, ihnen, onlara. Sie, resmi olan siz, ihnen, size. Şimdi gelin bunlarla birkaç örnek yapalım. Antworten, cevap vermek demiştik. Warum antwortest du ihr nicht? Warum antwortest du ihr nicht? Neden ona cevap vermiyorsun? Burada cevap verilmeyen kişi bir kadın olduğu için ihr kullanılıyor. Glaubst du mir? Glaubst du mir? Bana inanıyor musun? Kime? Bana. Burada ismin e halini kullanmamız gerektiği için ich değil mir kullanıyoruz. Folgen, takip etmek. Türkçe düşündüğümüzde birini takip etmek şeklinde düşünüyoruz. Bu nedenle ismin i haliyle kullanılması gerektiğini düşünebilirsiniz. Ancak bu fiil Almanca'da dativ ile kullanılıyor. Aynı zamanda bu fiil geçmiş zamanda haben ile değil sein ile kullanılıyor. Hemen bir örnek yapalım. Folgst du mir auf Instagram? Folgst du mir auf Instagram? Beni Instagram'da takip ediyor musun? Burada az önce de bahsettiğim gibi Türkçe düşünüldüğünde ismin i hali gibi gözüktüğü için mich kullanabilirsiniz. Ancak burada dativ kullanmanız gerekiyor. Dieser Film hat mir gefallen. Dieser Film hat mir gefallen. Bu filmi beğendim ya da bu film benim hoşuma gitti şeklinde tercüme edilebilir. Gefallen fiilinin dativle kullanıldığından bahsetmiştik.
Schmecken ise bir şeyin tadını beğendiğinizde kullanabileceğiniz bir fiildir. Bu durumda gefallen fiili kullanılmaz. Hat es Ihnen geschmeckt? Hat es Ihnen geschmeckt? Tadını beğendiniz mi anlamına gelir ama bu resmi bir sorudur. Restoranlarda genelde yemeğinizi bitirdikten sonra bu soruyu sıklıkla duyabilirsiniz. Der Laptop gehört mir. Der Laptop gehört mir. Dizüstü bilgisayar bana ait. Kime ait? Bana. Bu nedenle burada yine dativ kullanıyoruz ama kişi zamiri kullanmamız gerekiyor. Yani mir. Passen uyumak anlamına gelir. Bir saat size uyuyorsa ya da bir kıyafet size oturduysa, tam olduysa böyle bir durumda passen fiilini olumlu bir şekilde kullanabilirsiniz. Örnek verecek olursak Die Kleidung passt dir gut. Die Kleidung passt dir gut. Elbise sana tam olmuş. Kime? Sana. Bu nedenle burada dir kullanılıyor. Zustimmen fiilinin katılmak anlamına geldiğinden bahsetmiştik. Ich stimme dir zu. Ich stimme dir nicht zu. Ich stimme dir nicht zu. Sana katılmıyorum. Kime katılmıyorum? Sana. Yine burada dativ kişi zamiri kullanıyoruz. Haydi gelin birkaç örneği birlikte yapalım. Die Schlüssel gehören Vater. Anahtarlar babama ait. Burada bir boşluk var ve boşluğa ne gelmeli? Kime ait? Babama. Bu nedenle burada babama kelimesini dativ olarak kullanmamız gerekiyor. Der Vater baba anlamına geliyor ve der artikeli dativde evet dem oluyordu. Bu nedenle cevabın meinem Vater olması gerekiyor. Vertraust du Schwester? Kız kardeşine güveniyor musun? Kime? Kız kardeşine. Burada yine ismin E haline ihtiyacımız var. Die Schwester Almanca'da kız kardeş anlamına geliyor. Die artikeli dativde nasıl değişiklik gösteriyordu? Der oluyordu. Bu nedenle cevabın evet, deine Schwester olması gerekiyor. Çünkü senin kız kardeşin olarak bahsediyoruz. Bir örnek daha yapalım. Kannst du bitte helfen? Bana yardım edebilir misin lütfen? Kime? Bana. Burada ben anlamına gelen kişi zamirinin datif halini arıyoruz. Bu nedenle cevabımız mir.
Şimdi sıra sizde. Bu örneği de size bırakıyorum. Cevabınızı yorum olarak bırakmayı unutmayın. Niemand glaubt. Bu cümlenin tercümesi kimse bana inanmıyor. Cevabınızı yorum olarak bırakmayı unutmayın. Ve dativde bütün artikeller... Özetleyecek olursak dativ ismin e halidir ve dativde bütün artikeller değişiklik gösterir. Bir fiilin dativ ile kullanılıp kullanılmadığını anlamak için fiile ya da cümleye wem sorusunu sorabiliriz. Bu soru kime anlamına gelir. Her ne kadar Türkçe düşünüldüğünde çoğu fiili bulmak mümkün olsa da istisnaların da çok olduğunu unutmamak gerekiyor. Bu nedenle fiilleri öğrenirken hangi nesneyle kullanıldığı ile birlikte öğrenmek Almanca öğrenme serüveninizi daha da kolaylaştıracaktır. Artikellerin yanı sıra kişi zamirleri de dativde değişiklik gösteriyor. Bunu da unutmamak gerek.